Bekir. Bekir yemeyelim lan.
Evet.
Açtım.
Açabilirsin.
Açıyoruz ekranı bak.
Açın açın açın
Aç.
Açtım açtım.
açın.
Oh.
Let's go dude. Yeni bir playlist'e hoş geldiniz hocam.
Hayırlısı ya. Hayır bir de
Oo, havada başladık. Güzel güzel.
Ne oldu Bekir?
Sardı. Sarıyor.
adam Eray'ı hileci eklemiş amına koyayım. Eray katılmaya çalışınca hileci gözüküyor bende.
Ben hileciyim. Niye havadan başladık?
Ya hepimiz oyundayız. Şu an herkes oyunda değil mi? Bir sıkıntı yok.
Evet.
Tamam o zaman siktir et.
Ya ananızı ya, baştan başladık yine.
Ananı sikeyim ne oldu?
Abi bak daha dakika bir amına koyayım ya kanka.
Ebo, Ebo.
Dakika bir amına koyayım ya.
Kasapla be!
Lan havadan başlatıyor yine yeniden doğunca amına koyayım.
I get this
Ne oluyor ya?
Kendime efekt yapıyorum siz bilin sanın.
Parkur mu bu?
Yo, face to face.
Ya bok gibi başladık yine,
Bu face to face mi
Nasıl
hadi bakalım ya.
bros?
face to face lan?
Evet.
Nasıl face to face lan?
Bu flash mı attınız?
Dudos'ta maç yolu.
Ha, ayrı yollar, anlamadım.
Ya bunu kim koydu, o nasıl geçti oradan, ben geçemiyorum ya.
Lan ananı sikeyim.
<chuckles> Zıplasanıza, E niye basmıyorsunuz?
Öyle bir şey mi vardı?
E niye basmıyorsunuz?
Araba zıplıyor ya amına koyayım.
Bu araba elim zıplıyor ya, tamam.
E space.
Oğlum bu face to face mi?
Baba bu face to face var.
Yayın var mı şu an ya?
Face to face değil gibi.
Aha, araba uçuyor. <laughs>
Nereye sana şöyle girsem ananı ardını giremedim ya.
Yok girdi var kanka.
Tamam var. Tam bir drop girip çıkmış. Yapacak bir şey yok. Emir.
Ne var lan?
Evet, face to face bu. <laughs>
Oy.
Suey.
Ananı sikeyim.
Allah'ım ne oluyor?
Aa ikinciyim.
Nasıl birinci oldum lan?
Ben uyuyorum o zaman biraz.
Oldum.
Niye?
Nasıl yukarıya alacağız?
Yukarı uçacaksın amına koyayım, o ne demek ya?
Eyle uçuyor, eyle zıplıyor.
Abi şimdi mi verilir bu infolar? Bu araba eyle zıplayacak bir arabaya benzemiyor ki ya.
Ben gerçekten sinir oluyorum ya bazen.
X'e bas bir de, X'e bas.
Niye bro?
Bir de X'e bas. <laughs>
Ebo X'e bas Ebo.
X mi?
Ha. Ebo yine alamadım abi.
Oo.
Sen bu map'i kim kurdu?
Kanka sadece de bunu Bekir buldu valla. Bekir ananı sikeyim Bekir.
Anasını siktim, ne arabası üzerinden geçiyor.
Ben de üstünden geçtim.
Amına koyayım Bekir.
<laughs> Hayır.
Lan orospu birinci oldum.
Face to face bro. Amına koyayım değişti gibi.
Ben dedim ama sana bu garip bir şey diye ama. <laughs>
E sen de koyalım dedim. Ben nereden bileyim, oynamadım dedim.
Koy gitsin dedim ama. <laughs>
Rami seni var ya dövmek istiyorum amına koyayım ya. Bak vallahi billahi ya.
Bu çıtır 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 map.
Ama arkadaşız.
Ananı amın. Rahmiye sövüyor kendi yapıyor ya böyle sikesim geliyor ya.
Uf, ramp car en sevdiğim.
Hala üçüncüyüm lan ona rağmen chat. Görüyorsunuz değil mi? İyi bir oyuncuyum amına koyayım lan.
Kim iyi bir oyuncu?
Yarra.
Ben.
Sektir git tamam.
Rami koruma onu şey yapmayın. Ben de değil.
Tamam, trafikteki bütün arabaları patlattım.
Yo mu?
Rami'yi mi geçiyorum?
<laughs> Ebo E'ye bas, E'ye bas oradan. Niye bas şey yaptın, F bastın?
E'de düdük var. Değil mi? Az önce düdük öttürüyordu araba.
Hayır. Hayır, arabadan arabaya değişiyor.
Ama az önce düdük öttürüyordu bu araba.
Aha!
Yok.
Lan bu arabalar ne?
Amınıza şimdi koyacağım ha. Bekir sikeceğim belanı ha.
Sikeceğim ha. Oğlum seninle derdim var ha.
Bak senin de pro.
Oğlum botlar var, botlar.
Evet. Arkadaşımız olmayınca biz de botları ekleyelim dedik. Nasıl yaptık lan?
Anasını siktim, botu bile beni trollüyor ya.
Bu ne? Aha. Ezik. <laughs>
O kim? Uçan kim?
Dalak malak kol gibi yarak var yeğen.
Yarrak var yani. Botlara bile zorbalık yapmak sarıyor ya.
Başladılar yine amına koyayım.
İğrenç bir poz. 14 lira fark ananı götünden. Al sevgilim kır kalbimi. Rami ne yapıyorsun lan?
Kanka.
Selamünaleyküm.
Alex Alex Alex.
Ya oradan düzelmem lazım işte.
Bu map ne ya?
Ne soru işareti ya.
Bu map'i anlayabilen var mı?
Ya düzelmem lazımdı ya.
Beynim yandı, anasını sikeyim ya.
Ne yapmayı bilen? Oğlum çok hızlı geliyorum.
Anlayabilen.
Ay.
Kim o? Rami.
Vuramadan vuramadım.
Oğlum çok seviyorum lan playlist. Hep playlist oynuyorum ya.
Oğlum playlist oynayalım böyle, hep birbirimize kavga edelim, tamam mı lan böyle?
Durmadan kanka, durmadan ama bak bir gün bile sekmesin kanka.
Ananı yapışkan tuşunu sikeyim ya. Hah geldi.
Ne oldu? Önümü kesiyordu az önce bot. Hani ne oldu, ne oldu? Suey. Hayır!
Aa! Yapışkan tuşuna sikeyim ya.
<laughs> Niye ki?
Ananı sikim, ne oluyor? <laughs> Delireceğim şimdi. Başladığım yere geri geldim. Allah belanızı versin ya.
Ya
Ben çok
Bu arkandayım.
kanka ben bunu kapatıyorum, niye açılıyor bu sürekli?
uçurduğundan beri sen havada mısın?
Kim var arkamda? Arkamda biri var.
Hala üçüncüyüm ona rağmen ha. Geri zekalılar size.
Vurma. Vurma!
Ya bu niye yavaş gidiyor lan?
Bot senin ananı bot, ananı ananı bot, ananı sikeyim.
NPC botlara sövmeye başladık oyunda, güzel.
Çok sinirli.
Bu ısırma yapıyor burası, sakin ol.
Orospu çocuğu bu, al amına kodumun çocuklar al.
Ya Remkar gibisini sen kimsin ya? Kimsin oğlum? Niye çıkıyorsun yola? Al. Alın, alın botlar. Bravo. <laughs> Yeah boy. Tak tak.
Al sevgilim.
Oh, araba sıkışı.
Easy.
Araba hızını alamadı chat, hızını.
Çok üzülüyorum.
Hemen soru işareti atıyorlar ya.
Rami o araba ne?
Güzel.
O araba ne Rami? Bende o yok.
Harbi sende niye bu yok?
Hayır bende niye bu yok? Rami böyle bir götlük yok bu arada.
Abi bu remkar ya bu.
Niye böyle bir şey var?
Bu remkar amına koyayım ya. Bu remkar bu.
Başlangıçta araba seçiyordunuz ya.
Havada uçan uçana taşak.
Beşek.
Taşak.
Şunu söyleyeyim, bok gibi mapmiş.
Harbi öyle oldu.
Mal.
Abi Rami Can'ın arabası çok mu?
Allah'ım yarım.
Ya Rami Rami!
Allah'ım yardım et bana ya. Ya botlar bile piçlik yapıyor bana ya. Önüme kırmış beni, orada bekliyor kanka, böyle bir şey olabilir mi ya?
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Eray E'ye bas. Gördüm hayat orospu çocuğu, yardım etsene.
<laughs> Amcadan sen ne salak bir.
Ne oldu lan? He?
Ha Ebo üçüncü oldu. Ezik Eray.
Birinci mi oluyorum?
Eray olamayacak. Eray olamayacak.
X'e bas, X'e bas.
Eray olamayacak.
Ebo X'e bas.
Ya ben nasıl beşim?
X'e bas, X'e bas.
Yeah!
3 3 3 paraşütü açacaksın Ebo, paraşütü açacaksın.
Ya!
Aç paraşütü.
Neyle açılıyor?
Ha güzel.
Sol klik.
İn aşağı S'ye bas.
<laughs>
Lan lan.
W S W S.
Eray DNF, onu söyleyeyim.
Hayır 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 hayır. No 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 no.
Oh.
Helal Ebo.
Hayır hayır.
Full S'ye bas, full S'ye bas. Helal olsun. Helal. Map'i bitirdi. Helal olsun.
Niye gelip bana vurdun?
Çok iyiydi. Sen beni orada vurmaya çalıştın.
Niye gelip bana vurdun?